Dünyada pandemi devam ediyor. Alınan önlemler, tedbirler, normalleşme, kademeli normalleşme tüm ülkelerde farklı şekilde seyrediyor. Türkiye'de de aşılama süreci büyük bir hızla sürüyor. kırk beş yaşa geldi ve e, Haziran ayı ile birlikte, Haziran ayının bitmesiyle birlikte e, yeni tedbirlerin e, alınması, daha doğrusu tedbirlerde bir azalma söz konusu. Aslında e, dün kabine toplantısı vardı ama iptal oldu. Gelecek haftaya kaldı. Ertelendi daha doğrusu. E, orada da yeni kararlar çıkabilir. E, bekleyiş sürüyor. Avrupa Birliği'nin gündeminde de pandemi var. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen yetişkin nüfusun Avrupa Birliği ülkelerinde yetişkin nüfusun yarıdan fazlasının aşılandığını söyledi. Evet, G yedi zirvesi hakkında Brüksel'de bir basın toplantısı düzenledi. Von der Leyen ve Konsey Başkanı Charles Michel, İngiltere'nin ev sahipliğinde yapılacak G yedi zirvesi öncesinde Brüksel'deki toplantıda yine gündem maddesi pandemiydi. Von der Leyen yüzde ellisinden fazlasına, yetişkin nüfusun yarısından fazlasına en az bir doz yeni tip kovid on dokuz aşısı yapıldığını söyledi. G yedinin benzer düşünen ve ortak değerleri paylaşan ülkelerden meydana geldiğini anımsattı Leyen ve salgının ekonomik etkileri, kurallara dayalı ticaret sistemi, uluslararası ilişkiler, çevre ve eğitimin durumu gibi çeşitli başlıkların zirvede ele, ele alınacağını söyledi. E, aşılama süreciyle ilgili bilgiler verdi. Özellikle Aralık ayından bu yana toplam yedi yüz milyon doz aşı ürettiklerini ve bunun üç yüz elli milyon dozunu doksanın üzerinde ülkeye ihraç ettiklerini belirtti ve diğer üretici ülkelerin de aşı ihraç etmesi gerektiğini vurguladı. Aşı ihracatına rağmen A B'nin aşılamada hızla, hızla ilerlediğine dikkat çekti ve A B ülkelerindeki yetişkin nüfusun yüzde elliden fazlasına en az bir doz aşı uygulandı. Bugün yüz milyon Avrupalı tam olarak aşılanmış durumda diye konuştu. Charles Michel'i de aynı şekilde hem G yedi zirvesi öncesinde hem de aşılama süreciyle ilgili bilgiler verdi.